Merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir türev sorusuyla birlikteyiz. Soru Bilgisarmal Yayınlarından f fonksiyonu vermiş arkadaşlar. Fx eşittir sıfır eşitliğini sağlayan birbirinden farklı üç tane x değeri vardır diyor. Yani bunun üç farklı kökü vardır. Çünkü fx eşittir sıfır olduğu zaman köklerdi. Acaba bunun üç farklı kökü olması için k hangi değerleri alabilir? Hangi tam sayı değerlerini? Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Bakın, öncelikle bunun grafiğini çizmeye çalışayım. E, grafiğini çizebilmem için bu fonksiyon nerede artan, nerede azalan onu bulmam lazım. E, nerede artan, nerede azalan olduğunu bulmak için de türeve bakacağız değil mi? Çünkü f türev pozitif ise bu fonksiyonumuz artandı. F türev negatif ise bu fonksiyon azalandı arkadaşlar. O zaman ben bir f türev x'i yazayım. F türev x eşittir eksi altı x kare artı yirmi dört. Şimdi bunun köklerini bulmak istersek arkadaşlar, eksi altı parantezini aldığımda x kare eksi dört gelecektir. Bunun da iki kökü vardır. Birisi eksi iki, birisi artı iki arkadaşlar. Baş katsayımız negatif olduğu için eksiyle başlıyorum. Eksi artı eksi. Yani eksi ikide eksi ikiye kadar bu fonksiyon azalan, artı ikiye kadar artan, sonra tekrar azalan. Evet, grafiğini çizmek istersek şöyle bir şey aslında. Şöyle sonsuzdan geliyor, azalıyor. Şurada eksi ikide geri dönüyor. Tekrar artı ikiden falan böyle gidiyor. Peki acaba eksi iki yazdığımızda, mesela şurası eksi iki olsun. Yazdığımızda acaba nereye gidiyor? Onu bir bulalım. Fonksiyonda x yerine bakın arkadaşlar, şurada eksi iki yazıyorum. Ee, on altı eksi kırk sekiz artı üç k eksi beş. Bu da eksi otuz iki eksi otuz yedi yapar. Evet, burası üç k eksi otuz yedi. Peki artı iki yazdığımızda acaba nereye gidiyor? Yani şurası acaba nereye gidiyor? E, iki yazalım bu sefer. Eksi on altı artı kırk sekiz artı üç k eksi beş. Buradan da üç k artı yirmi yediye gider. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonun üç farklı kökü olması için bakın, eğer benim x eksenim şurada bir yerde geçseydi bir farklı kök vardı. Yine şurada geçseydi bir farklı kök olurdu. Tam şu ikinin, yani şu tepe noktasından şöyle geçseydi o zaman bir, iki farklı kök olacaktı.
Yani üç kök olabilmesi için şun, yani e, şunu sileyim. Bunu sildim. Evet, bunu da sileyim. Şimdi üç kök olabilmesi için arkadaşlar şu ikinin gittiği yerle şu arada bir yerde olması lazım. Evet, x eksenimiz burada olması lazım. O zaman x eksenimiz buradaysa şu ikinin gittiği yer yani üç k artı yirmi yedi pozitif. E, eksi ikinin gittiği yerde x eksenin alt tarafında olduğu için burası da negatif olması lazım. O zaman yazıyorum üç k artı yirmi yedi büyük sıfırdan k büyüktür eksi dokuz gelir. E, üç k eksi otuz yedi küçük sıfır dersek buradan da üç k küçüktür otuz yedi. Buradan da k küçüktür on iki virgül bir şeyler. Evet, k küçüktür on iki virgül bir şeyler. E şimdi k'nın alacağı değerler arkadaşlar kaç tane tam sayı değeri varmış? Burada eksi dokuz dahil değil. E, eksi sekiz, eksi yedi nokta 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 arkadaşlar on ikiye kadar gider. Çünkü bu on iki nokta bir şeyler ya. E burada da arkadaşlar yirmi bir tane farklı değer vardır. Evet, eğer soruyu beğendiyseniz e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız bunun gibi güzel sorular gelmeye devam edecektir.